Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle...
E yok, E yok. Bu cümleyi baştan başla. Yok, E yok. Bu cümleyi...
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosu olarak soru cevap videosu yapmak istedim. Instagram'da da sizlere sordum zaten, aşağıda çıkar şimdi Instagram hesabım. Orada soru cevap kısmına size soru sormanızı istemiştim. Bir video atmıştım. Sizden de bayağıca bir soru gelmiş. Ya bayağı bir soru geldi. Seçtik işte, seçmece oldu. Arkada da eşim var bu arada, bana yardımcı oluyor.
<laughs>
O yardımcı oluyor.
Kameramanlık yapıyorum.
Başlıyorum o zaman.
Başla.
Birazcık kendimden bahsedeyim bu arada. Zaten ilk 3 soru falan full kendimle alakalı sormuşlar. Yaşın kaç, burcun ne, okuyor musun falan filan bir sürü soru var. 19 yaşındayım, 2006 doğumluyum, 1 Mart doğumluyum. Burcum balık oluyor. Okula gidiyor musun diye çok fazla soru gelmiş. Bayağıca bir okula gidiyor musun diye bir soru var. Okula gitmiyorum şu anda, mezun öğrenciyim. Hazırlanan varsa şu anda ben de sizlerle beraber hazırlanıyorum sınava aslında. Bir sene girdim ama o sene biraz boşladığım için dersleri çok hazırlanamadım. Bu sene hazırlanacağım. İnşallah Ecrin'in yanına gideceğim. İstanbul'da okumak istiyorum bu arada. İstanbul'da uluslararası işletme okuyabilirsem çok tatlı olur. Ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Şimdi en çok gelen soruyu söylüyorum arkadaşlar. Ecrin'le nasıl tanıştınız diye bir soru gelmiş. İnanılmaz fazla. Yani 1000 tane soru geldiyse 200-300 tanesi Ecrin'le alakalıydı. Ecrin'le nasıl tanıştığınızla alakalıydı.
Bir şey soracağım. Bu soruyu gerçekten ayrıntılı bir şekilde anlatır mısın? Çünkü ben senin ağzından da bu hikayeyi bir dinlemek istiyorum.
Sen hatırlıyor musun tam olarak nasıl tanıştığımızı?
Tabii ki hatırlıyorum ama senden de bir dinlemek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi şöyle oldu. Ecrin'le biz, Ecrin benim bu arada tam karşı komşum. Yani karşılıklı evlerimiz. Eskiden orada bir arkadaşım oturuyordu. O arkadaşım taşındı, onun yerine biri taşındı. İşte bizim de sitede arkadaşlarım falan var. Bir sitede böyle, bizim sitemiz çok sosyal böyle. Hep çocukların olduğu bir siteydi. İşte çocuklar bir anda dediler ki işte karşı tarafa YouTuber bir tane kız taşınmış falan filan. <laughs> Ben dedim acaba kim? O zaman balkonlarımız hep böyle karşılıklı olunca yemek yiyoruz balkonda. Karşıya da Ecrinler çıktı işte. Ecrinler ailecek çıktılar, Hüseyin falan filan. Baktım tanımıyorum. Hani o zaman çok YouTube'da izlemiyordum. Bir gün karşı siteye gidelim dedik. Karşı siteye gittik. Baktım Ecrin de çardakta işte. Bir sohbet muhabbet ettik. Biz Ecrin'le birbirimize ilk başta çok ısınamadık.
<laughs> Daha doğrusu ben biraz soğuk davranmışım o gün İlke ve normalde gerçekten hiç öyle biri değilim.
Ecrin'le biz birbirimize çok... Aynen.
O gün çok kalabalık bir şekilde bizim siteye gelmişler.
Sonra işte biz de gerçekten çok kalabalığız. O gün 15-16 kişiyiz belki. 15-16 tane çocuk bir çardakta oturuyoruz. İşte o gün pek ısınamamıştık ya aramızda. Ondan sonra ben devam ettim. İşte Hüseyin, ben, Ecrin, Ecrin'in arkadaşları işte böyle kalabalıkça toplanıyoruz. Yıldız polis falan oynuyoruz. Yani Ecrin'le tanışmamız bu şekilde. Şimdi diğer çocukluk arkadaşıyız.
Evet, yani çocukluk arkadaşıyız.
Diğer soruya geçiyorum. En sevdiğin spor diye bir şey gelmiş. Sporları pek sevmem. Basketbol oynadım öncesinde, futbol oynadım öncesinde. Ama takip etmeyi sevmem. Formula izlemeyi çok seviyorum. Formula bence çok eğlenceli bir spor diye geçiyor. Motor spor.
En sevdiğin şarkı, şarkıcı, film ve dizi. Dizi izlemeyi sevmem arkadaşlar. Hiç sevmem. Film gülebilirsiniz. Arabalar serisi Şimşek McQueen. Direkt o arabalar serisi. Animasyonlara bayılırım arkadaşlar. Çok yeni nesil filmleri de izlemiyorum. Şarkı ve şarkıcı. Çok Türk sanatçı dinlemiyorum. En sevdiğim şarkıcı Travis Scott olabilir. Travis Scott'ın şarkılarını dinlemeye bayılıyorum. En sevdiğim şarkı da High Syndrome olabilir. Ecrin'le kaç yıldır arkadaşsınız diye bir soru var. Ecrin'le kaç yıldır arkadaşız? Neredeyse 7 yıl olacak. Bayağı uzunca bir süre geçmiş. Nerelisin? İstanbul doğumluyum. İstanbul'da doğdum. Annem babam göçmen. Ama onlar da Türk. Ne videoları çekeceksin? Ne tarz videolar çekeceksin? Şimdi bu aslında çok karışık bir soru. Ne tarz videolar çekeceğim? YouTube'da gördüğünüz çoğu tarzdaki videoları çekmeye çalışacağım. Yani içerik olarak çoğu içeriği kullanmaya çalışacağım. Belli bir içeriğim olmayacak yani. Hani vlog çekerim, bir bakarsınız challenge videosu çekerim, bir bakarsınız farklı tarzda videolar çekerim. Bir sürü video çekmek istiyorum. Diğer soruya geçiyorum. YouTube'a başlamamdaki sebep ne? Amaç ne? YouTube'a başlamamdaki sebep ve amaç şu şekilde. Ben videonun başında da söylemiş miyimdir bilmiyorum, hatırlamıyorum. Videonun başında dedim ki ben daha önce de işte YouTube videosu çektim. YouTube videosu çekmek zaten genelde çocukların küçükken hep yapmak istediği, yaptığı, işte öylesine çekip yüklediği videolar oluyor. Benim de o tarzda videolarım var. Ama bunu ben bir ne bileyim meslek haline, bir hobi haline getirmedim. Çekmiştim, yüklemiştim ve bırakmıştım. Sonrasında işte Ecrin'e yakın olduk falan filan, tanıştık derken Ecrin'in ben bu sene değil mi?
Hı hı.
Bu sene videolarını işte çekmeye, videolarımla beraber video çekmeye başladık. Sonra bu videoları çekerken eğlendiğimi, bayağı eğlendiğimi ve sizi de eğlendirdiğimi, sizinle etkileşim haline geçmenin beni mutlu ettiğini fark ettim. Sonrasında dedi ki Ecrin falan, işte toplandık hep beraber biz oturuyoruz böyle bazen Ecrin'lerde. Ecrin dedi ki sen de video çeksene. İşte Taner abi var, Ecrin'in babası, biliyorsunuzdur. O da dedi ki çek işte yükle falan filan. Hatta bu video fikrini de Taner abi verdi bize. O şekilde bir şey yapayım dedim. YouTube'a başlayayım dedim. Hangi takımsın? Fenerbahçeliyim. Boyun kaç yazmışsınız? 1.83, 1.80 ile 1.83 arasında bir şeydir herhalde.
Aynen. İyi ki uzun yani göründüğünden.
Uzunum. Eskiden çok kısaydım bu arada. Kısa olan arkadaşlar sakın kısayım diye üzülmesin.
Aynı boydaydık.
Hatta Ecrin'den daha kısaydım. Ben 1.50 1.55 civarındaydım. 9 hatta 10. sınıf dahil. 10. sınıfın yazında ben bir anda boy attım. Yani kısa olan varsa aranızda, kısa olmak kötü bir şey değil. Ama kesinlikle üzülmesin, bir anda boy atıyorsunuz, özellikle erkekler. İlke her yere geç kalıyor musun gerçekten? Bu senin yüzünden gelen bir soru.
<laughs>
Arkadaşlar vloglarda farkındayım, hep geç kalıyormuş gibi oluyorum. Ama aslında orada Ecrin 6 dakikadır bekliyor oluyor. Diyor ki 15 dakikadır bekliyorum.
Hayır, hayır.
<laughs>
Gerçekten bekliyorum. Şöyle diyelim, bence çok denk geldi video çekerken.
Evet.
Ama bazen gerçekten çok beklettiğim de oluyor benim.
Evet, beklettiğim oluyor. Ben çok hızlı hazırlanabilen bir, ya çok dakik bir insan değilimdir. Ecrin çok inanılmaz dakik bir insan arkadaşlar. Her yere tık o saatte olur orada. Ben aksamalar benim hayatımda çok oluyor. Bu kötü bir şey. Bunu hiç örnek almayın. Kardeşin var mı? Kardeşim var. 12 yaşında bir kardeşim var. Erkek, ismi Tuna. İleride şunu yapmam gerek dediğin 3 şey. Hemen söyleyeyim arkadaşlar.
Ben dünyayı gezmek gerçekten çok istiyorum. Çok klişe olabilir ama çok istiyorum. Hoşuma gidiyor. Zaten yurt dışına da çıktım daha öncesinde. Çok keyif veriyor bana. Sonra ne olabilir hemen düşüneyim. Yapımcılığı ve YouTube'u geliştirmek istiyorum. Ya ben daha çok nasıl söyleyeyim?
Kariyer odaklı.
Aynen, kariyer odaklı ilerlemek istiyorum. Hani hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Hedeflerimin olması benim çok hoşuma gidiyor. Boş bir insan olmuyorsunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse. Kendime bir stüdyo, ofis veya o an ilgilendiğim işle alakalı bir yer açmak istiyorum. Üçüncü olarak da ne söyleyebilirim? Bir dakika bunu düşüneyim hemen. Üçüncü olarak da benim hayal arabam biraz up seviye bir araba. Lamborghini almak istiyorum kendime. Eğer alırsam, <laughs> bak geliyor arkadaşlar için. Alırsam hayattaki üç şeyi başarmış oluyorum. Zor bir hayal ama inşallah alabilirim yani. <laughs> Sonra kendi markanı çıkarmayı düşünüyor musun diye bir soru gelmiş. Kendi markamı çıkarmayı ben çok düşündüm zamanla. İnanılmaz fazla düşündüm. Bir sürü yerle iletişim haline girdim. Kontak kurdum. Ama arkadaşlar marka çıkarmak düşündüğünüz kadar veya göründüğü kadar kolay bir şey değil kesinlikle. Ecrin çok küçük bir yaşta yapmış. Nasıl yapmış hala anlamıyorum. Çok çok yani bu çok aslında gurur duyulabilecek bir şey.
Çok zor. Büyük bir mesai ayırmak zorundasın yani. <laughs>
Ben 17 yaşında düşünmeye başladım bunu. 17'de 18 yaşında bile hani bunun altına giremeyeceğimi düşündüm. Çok büyük bir mesai harcamanız gerekiyor. Tasarımcısı olsun, onu ürettireceğiniz yer olsun, hayalinizdeki şeyin çıkması olsun. Çok zor bir şey. O yüzden pek yapmak istemedim sonrasında. Issız adaya düşsen alacağın 3 şey diye bir soru gelmiş. Issız adaya düşsem alacağım 3 şeyi hemen söylüyorum. Barınmak için bir çadır alırım. Sınırsız internet ve telefon. Onu bir sayıyorum. Lütfen farklı şeyler olarak almayın. <laughs> Ve ne olabilir? Olta alırım yüksek ihtimalle. Olta.
Olta mı?
Aa yo, olta almam aslında. Su da olmayabilir gittiğin ya düştüğünüz ada. Yo, adada nasıl su olmasın?
Kanka olta al.
Olta ya da işte herhangi bir yemek yememi sağlayabilecek bir alet edevat. Gittiğin ve gitmek istediğin ülkeler diye bir soru gelmiş. Küçükken bir iki ülkeye gittim ama hatırlamıyorum. En son gittiğim ülke Fransa. 2019'da, pandemiden bir sene önce gitmiştim. Fransa, Belçika. Belçika ile Fransa çok yakın bu arada arkadaşlar. Araba yolculuğuyla bir saat sürüyor. Yanlış bilmiyorsam 2 saat olabilir. Ya, abartı veya yalan olmasın. Çok güzel bir şeydi. Ama orada da çok üzüldüğüm bir şey olmuştu. Ben Disneyland'de en başında söylediğim gibi videonun animasyonlara bayılırım. İnanılmaz seviyorum. Disneyland'e çok gitmek istemiştim. O sene pandemi senesi olduğu için mi hatırlamıyorum. Ya kapalıydı ya da biz gidememiştik. Onda da öyle çok mutsuz olduğum bir şey olmuştu. Ve arkadaşlar sorular bitti. Kanalımın ilk videosunu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kanala devamlı olarak videolar gelmeye devam edecek. Bu video...
Tamam, sakin.
Ne diyecektim? Yorumlara video ile alakalı düşüncelerinizi ve video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Hepsine de cevap vermeye çalışacağım. Aşağıda da sosyal medya hesaplarım olacak. Oraya da yazabilirsiniz. Orada görebildiklerimin hepsini okumaya çalışacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.